İsmim Serkan Aslan, Kızılay'da gümüşçüyüm. on beş yıldır sektördeyim. Benim işler muhteşem, sorma abi. Böyle giderse zaten artık bijuteriye döneceğiz. Abi altıncıydık, gümüşçü olduk. Bundan sonra da herhalde bijuteri satacağız. Ondan sonra da artık somun civata falan satmaya başlarız yani artık. Abi ne diyor? Bizim ekonomimiz hızlı on bir nokta yedi büyüdük dedi ya. Allah razı olsun. Vallahi büyümüşüz. Büyüdü büyüdü. Çok. Büyümüşüz abi. Büyüyoruz. Nedense dünyada en fazla değer kaybeden para bizimki. Nasıl büyüdük la biz? Gönül ister ki zengin turist olsun ya da Suriyeli olmayan, Afgan olmayan turist olsun ister ama şöyle dönüyorum sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda, yanımızda artık abi bu vallahi artık gına geldi ya. Kendi insanımdan çok ben Afganlı, Suriyeli mülteci görüyorum kardeşim. Otobüse biniyorum, ben tam kart basıyorum, adam abonman zık geçiyor, beleş basıyor. Bence böyle durumlar referandumla halka sorulmalı. Soracaksın kardeşim, Ahmet'i bu ülkede istiyor mu ya? Ben istemiyorum kardeş. Abicim iki metre çelik kapı gibi adamla bunların hepsi. Senden ben sıksa suyumuzu çıkartır ha. Adamların git bir eşkallerine, sıfatlarına bak. Bir metre saç var, saçları burada yaptırıyorlar. Üstleri, başları, kıyafetleri, ceplerinde dolarları. Ee, eve helal olan camiye haram mı? Hani böyle bir atasözü var biliyor musun? E şimdi sen benim halkım dışarıda adam, karton toplayan adam Suriyelilerden karton toplayamaz oldu ya. Ama ben sana söyleyeyim, biz gidelim buradan Suriye, yemin ederim yüzümüze bakarlarsa kapıdan içeri sokmazlar. Geçen bir tanesi ne diyor yurt dışına giderken? Biz mi istedik, siz kendiniz girdiniz. Siz tertemiz buradan polis asker bunları toplayacak baba, paketleyecek. Hadi baba hepsine yol vereceksin. Hadi baba işinize gücünüze ama ne lan bu? Önümüz Afgan, solumuz Suriye, bir tarafımız Cibutili, bir tarafımız Somalili, bir tarafımız Nijeryalı. Benim iş yeri sahibim diyor, Suriyeli diyor. Adamlar artık bizim işimizi de elimizden almış. Yarın bir gün buna dönecek bu iş. Limon sattıracaklar kapıda bize. Bakın görün. Ha demedi değil mi? Bir tanesini yolda bir şey desene, on tanesi toplanıp seni patates ediyor mu etmiyor mu gör. Ben kendi ülkemde, kendi vatandaşım hariç, evet ırkçıysa bu ırkçılıksa ırkçıyım kardeş. İtirazım var baba. Bunları bir not edin ya.